Herkese merhaba arkadaşlar, ben Joyella. Bugün sizlere kurabiye desenini tanıtacağım. Çünkü YouTube'da arattığımda göremedim yani. O yüzden kendim çekeyim bari dedim. Yanımda Müslüm ve Faruk abi var, hoş geldiniz.
E zor.
Zort.
Hoş bulduk.
<laughs> Şimdi bende sadece iki yüz elliye yakın bir jeton var. O yüzden beş tane alıp çekebileceğim. O yüzden çok bir uzun video olmayacak ama yine de alalım bakalım. İnşallah kullandığım silah çıkar. Amin, teşekkürler. Şimdi Faruk abi yıllar sonra geldiği için o bir sunucu söylesin. O sunucu da aç.
dokuz.
dokuz. İnşallah Groza'ya gelir. İnşallah M doksan üç'e gelir. İnşallah Kara gelir. İnşallah M P T'ye gelir. Öyle.
İnşallah dokuz yüz doksan dokuz tane pasatım olur.
<laughs> Evet. <laughs> Ha, uzattı. Aa, bu uzamıyor değil mi lan? Tüh. Açtık bakalım. Boron ikiye geldi. Acaba bıçağı çıkıyor mu lan? Ama bıçağı çıkar var mı?
Var var. Bıçağı gördüm ben.
Güzel mi?
Karambit. Pa- karambitle usturayı gördüm. Güzel.
Hmm. Boron ikiye çıktı. Şaşırtmadı. Müslüm sen söyle, herkese bir tane aç.
Sen tahmin ediyorsun ne söyleyeceğimi?
Ya tam hemen otuz bire giriyorum.
Hiç. Aa, adam biliyor. O zaman güzel bir şey çıkacak, ben tahmin ettim.
<laughs> Açtım.
Çünkü bunlar tesadüf olamaz.
M dört Süper doksan. Kötü değil çünkü kullandığım bir silah aslında pompalı görevlerinde. Yani ya mesela Gula falan çıkmasındansa bundan çıkması iyidir. Ben tabii ki yedi de aşam Antalya yani. Teşekkürler. Hemen açtık.
Sü.
Ustura'ya gel abi ya. Ben Ustura kullanmıyorum ki ya. Faruk abi sen söyle de bu büyüyü boz.
Ni- Niye sen tıraş olmuyor musun?
elli, elli dokuz.
Ama makineyle tıraş oluyorum. elli dokuz kaldırıldı abi ya. elliye kadar var.
Tekirdağ yamuk mu yapıldı? yirmi sekiz olsun o zaman.
Vallahi. He.
Neden yirmi sekiz?
Giresunluyum.
Yine M dört Süper doksan çıktı, teşekkürler. İyi formlar. Müslüm Suncu söyle.
kırk beş.
kırk beş. Ama bari bir tane kullandım mı ya?
Kafamdan salladım, ondan güzel bir şey çıkabilir.
Kar doksan sekiz.
Evet bak.
Evet.
Tamam.
Evet, teşekkürler. Bay bay.
Hadi kapat gidelim.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Video burada bitti.
Evet, bir bakalım nasıl bir şey. Harekette değil mi bu? Aa, harekette değil bu.
Değil zaten.
Niye?
Kurabiye adam var. Shrek'teki var ya kurabiye adam. Bak yakınlaştır.
Nasıl lan?
Tabii tam gövdeye yakınlaştır.
Aa, şu.
Kurabiye adam. Or.
Elini alınca gözükmüyor da.
Eline mi? Oha chat.
Chat ne dedi? Uyu.
<laughs> Dur bunun üst eklenti ne gidermiş?
Abi kurabiye gidermiş.
Gitmezmiş bir şey.
Damla çikolata.
Evet. Korsan gider. Aa, korsan oldu. Tamam, korsan iyi aga. Bir de al, ona da korsan taksak. Arkadaşlar size taktik vereyim yani hangisi. Aa, bu da gidermiş. O ne? Aa, bu güzel lan ama korsana bakayım. Korsan değil. Korsan iyi arkadaşlar. Korsanla olabilir yani. Hatta hatta bu güzel oldu. Hatta bu da güzel oldu. Oy, bu çok güzel oldu. Osmanlı kilise. Evet arkadaşlar, böyle yaparsanız dünyanın en iyi silahı sizde olmuş oluyor arkadaşlar. Eh, neydi o? M dört Super doksan değil mi? Bir de onu gösterelim.
Evet.
Yani bunu da görün ya böyle. Nerede o?
Cebimde.
<laughs> Ben...
Espriler, patlamalar.
Evet, M dört Super doksana yakıştı arkadaşlar. Güzel oldu ama benim tabii ki Racer desenim her şeyden güzel. Teşekkür. Ondan sonra <laughs> bir de bıçağa çıkmış, ona bakalım.
Ne biçim desen?
Aa, bıçak güzel. Keşke karambite çıksaydım be. Beni çok yoracaksın ya bir de. iki saat kasacağız. Full bunu oynayacağım mecbur.
Bıçak bir şey değil mi? En güzel bıçaklara yakışıyor ya.
Evet evet. Karambiti çok merak ediyorum ya.
Karambit de ustura da çok güzel.
Bu sıra kullanmıyorum da aslında, yani sırf deseni denemek için kullanabilirim. Deneme amaçlı. Hatta koyayım hadi lan. Hadi koyayım.
Ben normalde ustura kullanıyordum. Karambit'e bir geçtim. Bir daha kullanmadım usturayı. iki bin on sekiz desende var ya, çok güzel gözüküyor.
Ha. Ama işte karambitin yeri ayrı ya.
Tam.
Boron ikide daha canlı diğer silahlara göre, onu fark ettim şu an. Evet. Daha canlı. Ona da mesela korsan var mı bizde? Ona... Oy, o bu korsana yakışıyor ya.
Ne?
Aslında böyle desenler getiriyorlar. Getirmiş ya, takım getir değil mi mesela?
Mesela üst eklenti damla çikolatalı bir şey olacak ama. Tam uyumlu.
Mesela mesela.
Mesela fırın fırında getireceğim, fırına atacağız.
Evet, mercimek.
Şu ne ne? Ne?
<laughs> Ne?
Hı.
Evet, bu da böyle arkadaşlar. Boron iki güzel. Yani Boron iki inşallah size çıkar. En iyisi sizin olsun arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Güzel temennilerde olduk. Yeni yılınız kutlu olsun şimdiden.
Onur, Onur, Onur.
Bilmiyorum ne zaman atarım bilmiyorum. Ha.
Videoyu kapatıyor mu?
Kapatacağım şimdi.
Tam çabuk kapat. Ee, annem banyo yaptıracak.
<laughs> Manyak. Faruk abi katkılarından dolayı teşekkür ederim. Videoya renk kattı. Bu isim de aynı şekilde.
Hadi ben kaçar banyoya.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Yeterince boş yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I don't care if loving you over my head.